Hamza Baba etkinlikleri yirmi altı Ağustos'ta başlıyor. otuzuncu Geleneksel Hamza Baba Anma Etkinlikleri, İzmir Kemalpaşa ilçesi ve bölgenin en güzel köylerinden biri olan Hamza Baba Köyü'nde yirmi altı yirmi yedi Ağustos tarihinde gerçekleştirilecek. Kemalpaşa Belediyesi'nin katkılarıyla, Dünya Güzelleşene Kadar Birlikte Yürüyeceğiz şiarı ile Çınarköyü Tahtacı Derneği, Kemalpaşa Soğukpınar Mahallesi Tahtacı Derneği, Aşağı Kızılca Pir Sultan Abdal Kültür Derneği, Kemalpaşa Alevi Bileşenleri ve Hamza Baba Muhtarlığı tarafından organize edilen edilen anma etkinlikleri, yirmi altı Ağustos saat yirmi birde Örgü Cemi ile başlayacak. yirmi yedi Ağustos Pazar günü saat on ikide ise sanatçıların konserleri ile etkinlikler devam edecek. Konser etkinlikleri kapsamında Saime Cantürk, Hüseyin Turan, Fırat Mert Sokulu, Mahmut Karagenç, Dertli Divani, Ömür Kuloğlu, Aşık Yorguni, Evren Erol, Şehriban Tekçe sahne alacak. yirmi altı Ağustos saat yirmi birde Örgü Cemi ile başlayacak olan festival yirmi yedi Ağustos Pazar günü saat on ikide sanatçıların konseri ile devam edecek. Organizasyonu yapan kurumlar tarafından, yeşili, ağaçları ve tarihi mekanları ile birçok güzelliği barındıran Hamza Baba Köyü'nde yapılacak olan etkinliklere tüm demokratik kitle örgütleri, doğa severler ve tüm vatandaşlar davet edildi. Köyün kurucu ailesinden ve en yaşlısı durumundaki eski muhtarlardan Hamza Ali Özer, köyün geçmişi, nasıl kurulduğu, anma etkinliklerinin nasıl başladığını, Hamza Baba etkinliklerinin nedeni hakkında bilgiler verdi.
İsmim Hamza Ali Özer. Eski muhtar. Sarıçal'dan köyü ayıran muhtar. on altı sene fahri muhtarlık yaptım. doksan senesinde muhtar oldum. Köyün lüzumlu yerlerine, yapılacak yerlerine yaptım. Yolumu genişlettim. on dokuz metre köprü yaptım. Asker ailesine yardım ettim. Varımı yoğumu bu köy için harcadım. otuz altıncı festival. Eski festivallerde daha kalabalık oluyordu. Yani İzmir'den bütün dernekler geliyordu buraya. Akşamdan dolup taşıyordu her taraf. Tabii o zaman muhtarlık bütçesi vardı muhtarlığın. Ben Turgutlu'dan aşçı tutuyordum. Hatta Aşçı Haydar var Kırmahalle'de. Oğlanları geliyordu.
Güzel geçiyordu festivallerimiz. Sanatçılar da iyiydi. Sanatçılarımız da iyiydi. Çok kalabalık olduğuna göre hiç kavga çamurtu olmuyordu.
Bunlar Hamza Baba'ya ait kazanlarımız, aşure kazanlarımız. Daha önceden Hamza Baba zamanında bunlarda yemekler yapılıp yani bütün e, gelenlere doyuruyormuş. Şimdi sonra sonra da aşure keşkek yaptık bu kazanlarımızda. Hamza Baba'nın tarihini, kültürünü yaşatmaya çalıştık. Bunda buğdayımızı, aşure buğdayımıza teknesidir döverdik taştan. Bunlar eski düven derler. Buğdaylar atlarla dövülürdü. Bunlar Hamza Baba'ya ait şu matarası. Bunlar tokmakları, buğday dövdüğümüz. Bunlar da aşure yemekler hindi. Ayrıyeten keşkek tabaklarımız vardı. Ama onlar tabii ki bunları karıştırmayayım. Bunlar aşure kepçelerimiz.
Evet, Hamza Baba Festivali'nin etkinliklerinin yapılacağı yerdeyiz.
Hamza Baba Festivali ve etkinlikleri kapsamında e, neler yapılacak? Kaç yılından beri yapılıyor? Ne gibi etkinlikler gerçekleştireceksiniz?
Hamza Baba etkinlikleri Hamza Baba'yı tanıtma amacıyla yapılmıştır. Ee, yani cumartesi gününden bir panelimiz oluyor, cem törenimiz oluyor. Pazar günü sanatçılarımız geliyor. Tüm halkımıza, daha hani herkese açık. Hamza Baba hakkında bilgiler veriliyor. Hamza Baba kültürüne, Alevilik hakkında bilgiler veriliyor. Tüm Alevi canlarımıza, gerçek dostlarımıza, yani Alevi olsun, Sünni olsun, bizde Alevi Sünni ayrımı yoktur. Biz ayrımcılık yapmıyoruz. Tüm canlarımız davetlidir. Herkese kapımız açıktır. Hamza Baba'ya, festivalimize buyursunlar, gelsinler.